Burada yatağı var. Wilson çocukları kayıp. Oo, tost makinesi. Wilson'un arabası da burada. <gasps> Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un Roblox dünyasındaki sihirli parkurunu oynayacağız arkadaşlar. Bu parkur evin dışında değil, gerçek Wilson var ve evin içinde oynayacağız bu parkuru arkadaşlar. Parkurun içinde çocuklarının resimleri ve daha bir sürü şey var. Parkurun sonunda da bizi gölge yaratığı karşılıyor. Roblox hello neighbor oynuyoruz. Hazırsanız esma bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wilson'un evindeki gizemli dünyadayız. Gördüğünüz gibi şuraya bakar mısınız? Wilson falan var. İnanmıyorum gerçekten. Bu arada arkadaşlar burası Wilson'un evi kesinlikle. Ya bakar mısınız, helikopteri falan da var yani. Gerçekten inanamıyorum. Burada da Hello Neighbor'ın saatleri var. Buradan gittiğimiz zaman da ne çıkıyor karşımıza, ne çıkıyor? <gasps> Ay düştük. Tamam, tekrardan geçeriz. Evet, şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer düşmemeye özen göstereceğim. Gerçekten sihirli dünyasına bakar mısınız? Bunun bir de ikinci dünyası var arkadaşlar. İkinci dünyada da ay <laughs> birinci dünya, ikinci dünya sorusu gibi. İkinci dünyada da arkadaşlar, bir dakika, karakterimin tipi kaydı, bug'a girdi. Ve arkadaşlar ikinci dünyada da şey oluyor, böyle daha sihirli bir yer gibi duruyor. Ve salon falan da var. Burası satranç yeri gibi gerçekten. Ama çok basit. Buraya geçelim. Bir daha buradan. Bir daha oradan geçmekten korkuyorum şu anda. Şuradan geçeyim mi? Ortadan geçeceğim. <gasps> Yanlışmış ama bir dakika, buradan şey yaptık zaten. Checkpoint aldık. Ne kafayla yapmış bunu? Arkadaşlar Wilson'un evinde kara delik buldum şu anda. <gasps> İnanmıyorum, kara deliğe girdim ve gördüğünüz gibi böyle bir yere geldik. Arkadaşlar Wilson gemileri bile var yani, bakar mısınız? Tabii ben yüzmeyi tercih ediyorum. Gemiye pek binmek istemiyorum. Onlar da ne öyle? Arkadaşlar burada çocuklarının resimleri var. Ve çöp torbaları falan da var. Ayakkabı da var. Hello Neighbor'daki ayakkabının aynısı. Tabii çöplere falan çıkamıyorum. Gidiyoruz. İşte gidiyorum. Bir tane daha kara delik var. Oradan da geçtim ve buraya geldim. Arkadaşlar Wilson'un sihirli dünyasına geldik. Gördüğünüz gibi şuna bakar mısınız? Çocuklarının karşıda kayıp ilanı bile var yani. Orada exit falan yazıyor.
Wilson da bizi orada bekliyor. Gerçekten inanamıyorum. Hemen yanına gideceğiz Wilson'un. Neden böyle olmuş? Burada yatağı var. Hatırladınız mı bu yatağı? O burası biraz şeymiş bakın. Beyaz bir ip gibi. Gerçekten Roblox'un ipi de bu yani. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ve devasa kapı da var. Ve exit da var. Havalandırma da. Arkadaşlar neden böyle oldu? Neden böyle oldu ya? Evet. Gördüğünüz gibi şimdi buraya geçeceğiz. Helikoptere bakar mısınız? Şimdi evet. Düşmemeye özen gösteriyorum. Zıplayarak gidiyorum. Checkpoint'i de alıyorum. Aldım ve ooo merdivenle kaydırak çok iyi değil mi yalnız? Hop hop ve hop. Tamam arkadaşlar, exit diyor, havalandırma diyor. <gasps> Hep de exit deyip kandırıyorlar ama Hello Neighbor'daki tuvaletin aynısı. Sanırım bize bütün odalarını gezdirecek. Wow, küçük tuvaletler. Küçük tuvaletler. Tamam, bu checkpoint'i de aldım arkadaşlar. Siz burayı görmediniz. Hemen gidiyoruz. Gitmeye devam ediyoruz. Şuna bakar mısınız ya? Ve burada da kıpkırmızı au, lazerler var. Yalnız ölme efekti çok güzel. Öl. Oha çok güzel. Oha! Arkadaşlar aşağıda tarantulalar geziyor. Bakar mısınız? Tarantulalar geziyor aşağıda. Hemen buradan da çıkacağım. Bu ne ya? Kız öldü ya. Bir dakika. Şu tarantulalara da bakın. Ya ama neden? Kafası takla atıyor yalnız sadece. Ayrı tek bir yer var. O da kafası. <laughs> Vücudundan ayrı. Bu arada küvetin içinden geç... Hayır, küvetin içinden geçmiyoruz. Bir dakika, tuvaletin şey el, el yıkama yeri var ya, lavabo işte, lavabonun içinden geçiyoruz. Çok yaklaşmıştım ya. Bunlar nasıl lazerler? üç yüz yetmiş dokuz Robux mu? Bunlar iyice çıldırmış Roblox'takiler arkadaşlar ya. Ya bence bir parayla oyun almak çok saçma diye düşünüyorum. Yani gerçekten de saçma arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki checkpoint'i de aldım. Ölmeden. <laughs> Şimdi buradan Arkadaşlar inanmıyorum, Wilson'un evindeki tarantulalara bakın. Hepsi de bana saldıracak gibi bakıyor ama arkadaşlar bu evden kurtulmak için, Wilson'dan kurtulmak için bunların üzerinden geçmemiz gerekiyor bu evden kurtulmak için arkadaşlar. Ve hop kaydık. Buradaki checkpoint'i de aldım. Şuna bakar mısınız ya? Yine lazerler. Bu da şey. Oo, burada da arkadaşlar tuvaletler var. Gerçekten iğrenç. Bayağı bir iğrenç yani. Hop, Allah. Şöyle. Woohoo! Bu ne? Diş fırçasına atladık ve gördüğünüz gibi buraya geldik. Şimdi buradan da gidiyoruz ama buradan gemiyle gidemez miyiz? Gemi Robux'la alınıyor normalde biliyorum ama. Şu an Robux'la mı alınıyor? Ya Can Can dedi. Şu anda peki tamam o zaman. Oo, tost makinesi. Aynısı. Oha, cidden aynısı ama şu an. Çok iyi değil mi? Kara deliğe gidiyoruz şimdi. Acaba ne zaman kurtulacağız bu evden çok merak ediyorum ama her odasını geçmeden kurtulamayacağımızı düşünüyorum. Mutfak kaldı. Aynen, ne kaldı? Mutfak kaldı. Burada mama kabı var. Ne alaka? Ha, mama kabı değil sanırım bu. Ton balığı da olabilir, bilmiyorum. Ve kara delikten geçtim. Sırada ıı, bunlar da ne böyle? Bodrum katına geldik sanırım arkadaşlar. Bu, bu <laughs> burası da e, bodrum katındaki pislikler. Evet, bakar mısınız? Iy, iğrenç. Ha, yok, tuvaletmiş hala. Tuvaleti geçememişiz. Pardon. Alamadık lazeri. Alamadık. Bunlar ne ya böyle? Bir dakika. Ha, ha almışız bu arada. Şimdi böyle geçtim. Buradan da böyle geçersem. Ha. Oha! Arkadaşlar Wilson'un arabası da burada gördüğünüz gibi. Ve bir tane daha arabası var burada. Bu parkurdan mı gideceğiz? Yoksa buradan mı gideceğiz? Bir dakika bakacağım. <gasps> Ne olduğunu gördünüz mü? Şöyle bakalım da oradan gitmiyoruz. O zaman buradan gideceğiz. Tamam, gidelim. Arabalarına bakar mısınız arkadaşlar? Aynı arabadan beş yüz tane almış. Evet, checkpoint'i aldı. Alır almaz da öldü. Hayır ya, neden? Evet, şöyle Gidiyoruz. Evet, aldım ve ne oluyor? Aa, daha varmış, bitti zannettim. Şimdi şöyle hop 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 aldık. Alamadık. Öf ya. Arkadaşlar neden oluyor bunlar ya? Sinirim bozuldu. Ha. Şu an aldım. Ciddi misin? Ters yönde mi ilerledim? Hayır. Ters yönde de ilerlemediğime göre ya ters yönde mi ilerledim? Evet. Ya bu ne ya? Cidden mi ya? Arkadaşlar ne kadar karışıkmış. Hiç ölmememiz lazım karıştırmamak için. Şöyle gitmeye devam ediyoruz. Dırırım. Nereden gideceğiz şimdi? En büyük soru. Şuradan gidelim. Şimdi buradan gidersek nereye varıyoruz? Sonumuz nereye varıyor? Buraya varıyor. Evet, burada bitiyormuş. Tamam. Ben yanlış yerden gitmişim, çok özür. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çıktık ve aa parkur bitti sandım. Zaten bitmiş sanırım ama bitmemiş de aynı zamanda. <gasps> Söyleyecek laf bulamıyorum ya, ciddi misin? Evet. Hop. Şimdi şöyle bir geçelim. Buradan çim biçme makinesine mi yoksa arabalardan mı? Arabalardan da alttaki ne anlamadım. Aklıma bir şey geliyor ama söylemek <laughs> istemiyorum. Şimdi evet, benim taktiğimi kullanıyoruz. Sarı değil bir kere. Mavi mi? Evet, mavi. Bu değil. Evet, şuna bakalım. Mavi de değil. Bu sefer de kırmızı. Ve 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 checkpoint daha almadık. Dikkatinizi çekerim. Her an ölebiliriz yani. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Ve hop aldım checkpoint'i ve çim biçme makinaları. <gasps> Arkadaşlar sonunda Wilson'un evine ulaştık. Gördüğünüz gibi burada da Wilson'un sihirli küçük Roblox evine geldik. Bakar mısınız şuna ya? Tam bir tam bir mucize yani, çok güzel. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz buradan nasıl gideceğiz? Ay düşmemeye dikkat, düşmemeye dikkat. Sanırım eve gidiyor bu yol. Olabilir mi? <gasps> Oo, şaka mı yapıyorsun? Ben boşuna mı gittim o kadar yol? Neyse hızlı hızlı geçeceğim hemen. Aynen ya, bu yolun eve gittiğini düşünüyorum ben. Tamam, şöyle gidiyoruz. Buradan <gasps> ya hayır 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 hayır. Ya şaka yapıyorsun ya. Çok kötü, sinirim bozuldu. Çim biçme makinelerinin şeyleri de, tutma yerleri de sayılmıyor. Yani orada duramıyoruz üstünde. Bir dakika, bu sefer yapacağım. Sakin yapacağım. Yavaş yapacağım. Ve yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gayet sakin yaptım ve orada bir şey gördüm. O taraftan gideceğim. E, helikopter mi? Bu parkur bitmiyor arkadaşlar. Yok yani mümkün değil, bitmiyor bu parkur. Aha, bitiyormuş. Sonu varmış. İyi de biz oraya nasıl çıkacağız? Ha, anladım nasıl çıkacağımızı. Sonra buradan girdik ve oha, kaç gün sürer ki bu, bilemedim şu an. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bu karakter koşmuyor. Tamam, bunu da aldım. Bayağı bu oyunun yapımcısı hiç üşenmeyip yapmış yani. Bayağı bir iyi yapmış hatta. Yani çok sevdim yani, şu ana kadar Roblox'ta en sevdiğim oyunlardan biri olabilir. Çünkü çok eğlenceli geldi bana. Şuna bakar mısınız? Takla attık. Evet, Ay takla. Ama takla atıyor, bir dakika. Su var. Bir dakika, suda yüzmeyi çok severim ben Roblox oyunlarında. Gerçekte de severim, o ayrı bir mesele ama. Hiç yüzemez miyim ya? Bir dakika. Ama ben yüzmek istiyorum. Bir dakika, o benim kararıma kalmış. Şuna bakar mısınız? Ben beyaz ip diye buna derim. Çok güzel. Şimdi geçtik. Buzdolabı. Dedim size mutfak gelecek dedi. Oo. Arkadaşlar lazerlere bakın. Wilson bize tuzak kurmuş resmen. Düşmanımız mı arkadaşımız mı anlamadım. Ve merdiven. Çok güzel. Ortadaki değil, anladık. Şuradan da gidecek bir yol var gibi duruyor ama. Oh. Bir dakika. Bir dakika, biraz yakınlaştırmamız gerekiyor ama. Tek tek denemek zorundayız. En baştaki, tamam, anladım. Kaç tane var acaba? Hmm. Ya şaka mı yapıyorsun? Bir dakika, şöyle yapalım. Böyle de olmuyor ki. Şu kapı boş gibi duruyor. Sonra bu kapı da boş gibi duruyor. Bu kapı da boş gibi duruyor. Hangisi? Bana bu daha sıcak geldi ama neden? Neden şu anda? Oraya bir atlatsak çok rahat edeceğim ama atlatamıyoruz. Bence o da bu. Yani en soldaki. Uh, bitti, tamam. Sonunda. <gasps> Arkadaşlar Wilson çocuklarının kayıp ilanı. İnanmıyorum. Arkadaşlar kaybolmuşlar gördüğünüz gibi. Wilson çocukları kayıp. Bununla ilgili bir haber vermiş. Şimdi checkpoint'imizi aldık. Buradan gidiyoruz. Sonra şöyle... <gasps> Arkadaşlar sonumuz geldi bizim. Bu ne? Wilson bizi bu kadar mı sevmiyor gerçekten? Aa, anladım ben Wilson'u. Bu ne be? Cani. Buradan çıkamıyoruz. O zaman şu lazerlerden yola çıkacağız yine. Hmm, bayağı bir değişikmiş. Arkadaşlar çabuk lavlara değmemeye çalışalım. Çabuk çabuk. Lavlar gittikçe yükseliyor. Evet. Hemen kar- <gasps> Gölge yaratığı! Arkadaşlar Wilson'un evindeki gölge yaratığına bakın, bize kara delik hazırlamış. Bakalım, hemen girdim ve Oo. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.